Arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Evet, ben de size özel teşekkür ederim. Az şey var, biraz kendiniz.
İyi misiniz?
Allah takdirler etsiniz.
Çok şükür. Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, hamdolsun.
Buyurun efendim, tekrar dilerseniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Tekrar. Evet, şeref verdiniz. İyi misiniz? Herkes iyi mi?
Teşekkür ederim. Allah iyilik versin Sayın Bakanımız.
Tabii sizler bizim için önemlisiniz.
Evet.
Türkiye için önemlisiniz.
Evet.
Hem Cumhurbaşkanımızın bütün mahalli idarelerdeki en uç nokta. Tekrar hoş geldiniz. Onun önemine binaen de bugünü kutluyoruz. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bundan sonraki çalışmalarımızda daha zaten sık görüşüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, bugün 19 Ekim Muhtarlar Günümüz. Günümüzde bizi yalnız bırakmadınız.
Estağfurullah.
Evet, bizi onurlandırdınız.
Estağfurullah.
Sizlere tüm muhtar arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.